Günümüzde hayali hastalık olarak isimlendirilen vesveseden nasıl kurtuluruz? İnsana sıkıntı veren ve taciz eden hallerden birisi de vesvesedir. Vesvese mana olarak fısıltı şeklinde gizli sestir. Şeytanın insan kalbine attığı şüphelerdir. Risale-i Nur, maraz-ı hayal, yani hayali hastalık olarak nitelendirdiği bu vesvese meselesini de bilhassa 21. Söz, 11. Mektup, 13. Lem'a, 26. Mektup, Hücumat-ı Sitte, Hutuvat-ı Sitte ve Hubab risaleleriyle en güzel şekilde izah ederek bu marazı, bu hastalığı kökünden kesmiştir. Hususan 21. Sözün ikinci makamı, vesvesenin mahiyetini anlatarak insan psikolojisinde yapmış olduğu baskı ve sıkıntılara şifa sunmakta ve vesvesenin insana şeytan tarafından telkin edildiği ve hangi merhalelerden geçip insan zihnine musallat olduğunu izah ederek insanın ümitsizliğe düşmesine mani olmaktadır. Böylece vesvesenin insanın kalbinin sözleri olmadığını, tamamen şeytanın fısıltısı olduğunu belirtmekte ve insanı rahatlatarak korkulardan kurtarmaktadır. Nasıl ki kainatta şeytanlarla melekler arasında mübareze, çatışma varsa, aynen onun gibi insanda da bu mübareze küçük daire olan kalp dairesinde de devam etmektedir. Evet, kalbi insani dahi o makamlardan birisidir ki, melek-i ilham ve şeytan-ı hususi o mevkide mübareze ediyorlar. Büyük şeytanın adeta bir temsilciliği olan kalp tarafındaki lümme-i şeytaniye, her daim vesvese ve desise yoluyla insanı doğru yoldan, haktan, hakikatten saptırmak için çalışmaktadır. Risale-i Nur buna çare ve şifa olarak vesveseye ehemmiyet verilmemesi gerektiğini defaatle belirtmektedir. Çünkü vesveseye ehemmiyet verdikçe şişer, ehemmiyet vermezsen söner. Ona büyük nazarıyla baksan büyür, küçük görsen küçülür. Korksan ağırlaşır, hasta eder, havf etmezsen, korkmazsan hafif olur, mahfi, gizli kalır. Mahiyetini bilmezsen devam eder, yerleşir. Mahiyetini bilsen, onu tanısan gider. Zira şu vesvese öyle bir şeydir ki, cehil onu davet eder. İlim onu tard eder, kovar. Tanımazsan gelir, tanısan gider. Bu yüzden Risale-i Nur, vesvesenin ancak ilim yoluyla def edileceğini belirtmektedir. Yoksa o vesvese, musibetli bir vesvese haline gelip insana muzır ve müz'iç, taciz edici olur.
Çünkü şeytan kalp üstündeki lümmesi cihetinde Cenab-ı Hak hakkında fena sözler söyler. O adam zanneder ki onun kalbi bozulmuş ki böyle söylüyor, titriyor. Halbuki onun titremesi ve korkması ve adem-i rızası delildir ki o sözler kalbinden gelmiyor. Belki lümme-i şeytaniden geliyor veya şeytan tarafından ihtar ve tahayyül ediliyor. Bu sebeple bilhassa Risale-i Nur yoluyla ve onun rehberliğinde vesvesenin mahiyeti öğrenilirse tehlike ihtimali ortadan kalkar. Risale-i Nur, vesvesenin her türlüsünü beş vecih altında izah ederek hayali şüphelerin ve ihtimallerin hakikat olmadığını ifşa etmekte ve çok faydalı bir terapi ve tedavi yapmaktadır. Şeytanın evvela küfür şüphesini kalbe attığını, orada muvaffak olamayınca faaliyetini hayalde şetim yani çirkin manzara ve sözler şeklinde devam ettirdiğine dikkat çekmektedir. Çünkü küfür yani inkarcılık imana zıttır. Şetim ise ahlaka ve edebe muhaliftir. İnsan kalben ve fikren hakaik ilahiyeye bakıp düşündüğü zaman, bilhassa namaz ve ibadet esnasında gerek şeytan tarafından gerek nefsi tarafından pek fena, pis ve çirkin vesveseler, hatıralar, sinekler gibi kalbe, akla hücum ederler. Bu gibi hevai, vehmi ve çirkin şeylerin def'iyle uğraşan adam o vesveselere mağlup olur. Ancak onları mağlup edip kaçırmak çaresi, müdafayı terk edip onlarla uğraşmamaktır. Evet, arılarla uğraşıldıkça onlar hücumlarını artırırlar. Onlara karışılmadığı takdirde insanı terk eder giderler. Hem de o gibi vesveselerin ne hakaik ilahiyeye ve ne de senin kalbine bir mazarratı yoktur. Evet, pis bir menzilin deliklerinden semanın güneş ve yıldızlarına, cennetin gül ve çiçeklerine bakılırsa, o deliklerdeki pislik ne bakana ne de bakılana bulaşmaz ve fena bir tesir etmez. Nasıl ki ayinede yılanın sureti ısırmaz ve ateşin misali yandırmaz ve murdarın aksi telvis etmez, öyle de hayal veya fikir ayinesinde küfriyatın ve şirkin akisleri ve dalaletin gölgeleri ve şetimli çirkin sözlerin hayalleri itikadı bozmaz, imanı tağyir etmez, hürmetli edebi kırmaz. Aslında gerek şeytan ve vesveseleri, gerek nefis ve heva, gerek sair muzır ve şer olan şeyler, imtihan muktezası olarak insanın kemalatı ve terakkisi için yaratılmışlardır. Cenab-ı Hak, hakimi mutlak olduğundan her şeyi en güzel ve faydalı bir şekilde yaratmıştır. Bu hakikate binaen şeytanın vücudunda cüz'i şerlerle beraber birçok makasıd-ı hayri-i külliye ve kemalat-ı insaniye vardır.
Hem aslı vesvese teyakkuza sebeptir, taharriye daidir, ciddiyete vesiledir. Lakaytlığı atar, tehavünü def eder. Onun için Hakim-i Mutlak, şu dar imtihanda, şu meydan-ı müsabakada bize bir kamçıyı teşvik olarak vesveseyi şeytanın eline vermiştir. Beşerin başına vuruyor, şayet ziyade incitse Hakim-i Rahim'e şekva etmeli, Euzubillahimineşşeytanirracim demeli. Risale-i Nur, şeytanın her türlü vesvese ve desiselerine karşı, işte ey şeytanın desiselerine müptela olan biçare insan! Hayat-ı diniye, hayat-ı şahsiye ve hayat-ı içtimaiyenin selametini dilersen ve sıhhat-i fikir ve istikameti nazar ve selameti kalp istersen, muhkemat-ı Kur'ani'nin mizanlarıyla ve sünnet-i seniyyenin terazileriyle amal ve hatıratını tart ve Kur'an'ı ve sünnet-i seniyyeyi daima rehber yap ve Euzubillahimineşşeytanirracim de, Cenab-ı Hakk'a ilticada bulun deyip şifa için ayrıca Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın en ahirki suresi ve Euzubillahimineşşeytanirracim'in mufassalı ve madeni olan Nas suresini adres olarak göstermektedir.